Evet arkadaşlar, bugün size DNS adresi değiştirmesini öğreteceğim. İlk olarak benim adım Yiğit, soyadımı açıklamak istemiyorum. Buradan bazı arkadaşlarımız küfürler veya değişik şeyler yağdırıyor. Ben en iyisi işime geçeyim fazla oyalamadan. Başlat menüsüne tıklıyorsunuz. Yalnız bu anlattığım konu Windows 7'deki DNS adresi değiştirme. Başka sürümlerdeki Win Vista, Win 2000, Win XP gibi programlarda resetlik şeylerde işlemeyecektir. Size söyleyeyim olayım. Buradan denetim masasına tıklıyorsunuz üstüne. Burada bir sürü seçenekler çıkacak. Bu seçeneklerin içinden AV paylaşım merkezine tıkladınız. AV paylaşım merkezine tıkladığınızda böyle bir kare gelecek ekranınıza. Bu karenin sol üst köşenin biraz altında bağdaştırıcı ayarlarını değiştire tıklayacaksınız. Sol tuş, siz tıklayın, üstüne tıklayacaksınız. Ondan sonra burada sizin internet aldığınız ağlar çıkacak. Eğer siz hangi ağdan size internet geliyorsa o ağı seçin. Bana bu K'den geliyor, gizledim kendi ağ adresini. Bunun üstüne sağ tık yapıyorsunuz. Sağ tık yaptıktan sonra özellikler çıkıyor. Bağlantılı köprüde, bağlantı birleştirme. Böyle seçenekler çıkıyor. Tabi bunların hepsi güvenlik kurallarıyla oluyor. Özelliklere tıklıyorsunuz. Burada internet protokolleri çıkacak. İnternet protokolü 4, sürüm 4. Hiç dikkat edin. 1, 2, 3, 4. 10, sakın onu açmayı denemeyin. Çünkü bilgisayarınızı bozarsınız. İnternet protokolü 4 yazacak burada. 4. sıradaki değil. İnternet protokolü 4. Bunun üstüne tıklıyorsunuz. Burada tercih edilen DNS sunucusu adresleri çıkıyor. Bunları isterseniz silebilirsiniz, isterseniz yeniden yapılandırabilirsiniz. İşte böyle mesela filmlerin altında çıkar 8888 DNS adresini yaparsanız DNS adresiniz daha iyi film izlersiniz. Böyle yapabileceğiniz şeyler. Ben mesela 8 8 şöyle boşluk 8 boşluk 8 boşluk 8. Bunların arasını atlamak için 3 harf yazmanıza gerek kalmıyor. Boşluk attığınızda kendiliğinden bir kare ötesine atlıyor. Bunu da bilmiş olun. Bu altı da değiştirebiliyor. Yapmak istemiyorum ama yapacağım. Üzgünüm ki. Şöyle 8 8 8 8 böyle yapabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Benden bu kadar. İyi bu mesafe fark var.